Evet, biz Hollanda Uluslararası İnsani Yardım Kuruluşu olarak dünyanın birçok yerinde olduğu gibi Türkiye'de de yardımlarımız oluyor. Kış yardımlarımız oluyor, Ramazan kurban yardımlarımız oluyor. Yine çocuklarımıza bugün görmüş olduğunuz gibi kırtasiye ve çanta yardımlarımız oluyor. Hollanda'daki gurbetçi kardeşlerimizin bizlere vermiş olduğu yardımları Türkiye ve birçok ihtiyaç sahibi ülkede değerlendiriyoruz. Hem Hollanda'daki Uluslararası İnsani Yardım hem de Türkiye'deki partnerimiz Adil Paylaşım Derneği ile birlikte biz bu çalışmalarımızı yapıyoruz. Urfa'yı da portföyümüze aldık. Urfa'da geçen sene 170 bin ağaç dikmiştik. 170 bin ağaç Orman Bölge Müdürlüğü ile birlikte dikildi. Çünkü memleketimizde çok fazla orman yangını çıkmıştı. Ağaçlar eksilmişti. Gurbetçilerimizin duyarlı çalışmaları sonucunda Hollanda İHH olarak ve Adil Paylaşım Derneği olarak 170 bin ağaç diktik. Ondan sonra Urfa'da yine Ramazan yardımlarımız yapıldı ve bu sefer de biz okulların açılmasıyla birlikte Urfa'da ve Türkiye'nin birçok yerinde ihtiyaç sahibi yavrularımıza okul çantaları ve içerisinde de kırtasiye materyalleri olmak üzere yüzlerce paket dağıtıyoruz. Ondan dolayı bugün Urfa'dayız. Yarın Kars'tayız, öbürsü gün Hatay'dayız. Bu şekilde çalışmalarımız devam edecek. Rabbim tüm yardımseverlerden razı olsun. Biz de onlara aracılık Çok büyük bir bize karşı teveccüh var. Her sene bu yardımlar artıyor. Her geçen gün insanlarımız raporlandıkça, bu yardımlar hesap verilebilir oldukça ve bunlar insanlarımıza geri dönüşüm olarak, görüntü olarak, rapor olarak gittikçe daha fazla insanın güvenini kazandık ve duyarlı kardeşlerimizin sayısı çok fazla arttı. Ondan dolayı da çok memnunuz. Çok fazla bir iş yükümüz var. Dediğim gibi 30 ülkede milyonlarca euroluk projeler gerçekleştiriyoruz. Onun için hayırseverlerimizden minnettarız. Ne desek onlar için azdır. Allah razı olsun.
Peki yardım ettiğiniz ailelerin kriterleri var mı? Dul mu ya da hani...
Tabii şimdi biz her ülkede bir partnerle çalışıyoruz. Türkiye'de de çeşitli partnerlerimiz var. Adil Paylaşım Derneği ana partnerimiz ama işte Urfa'da da Rahmet Derneği ile başka Yaren Derneği Hatay'da gibi birçok dernekle çalışıyoruz. Bunların saha çalışmaları bizim için çok önemli. Tabii ki yardımlarımızı en dipten, yani en çok ihtiyaç duyandan itibaren dağıtmak isteriz. Herkes böyle yardım vermek ister. Onların çalışmalarını biz kontrol ediyoruz. Nasıl bir çalışma yaptıklarına bakıyoruz. Gerçekten ihtiyaç sahibi mi? Onlar belirliyor. Biz de gelip beraber dağıtımını yapıp bunları görüyoruz. Tabii ki ihtiyaç sahibi olması lazım ki yardım gerçekten amacına ulaşsın.
Aşağı yukarı 17 senedir bu işin içindeyim. Fi sebilillah, Allah rızası için yaptığımız bir iş. Hepimizin başka işleri var ama biz vakit ayırıp bunu gönüllü bir şekilde yapıyoruz. O insanlar, yani biz çok dua aldık. Rabbim inşallah kabul eder. Yani o gariban kadının, Afrika'daki bir muhtaç, yani çaresiz kalmış, Allah'tan başkası kimsesi olmayan bir insanı bu yardımı getirdiğiniz zaman, Allah ona bizim elimizde ikram ettiği zaman onun mutluluğu, duası yani herhalde dünya ve içindekilerinden daha kıymetlidir. Hele o çocuğun gözlerindeki gülücük gerçekten bizi de motive ediyor, moral kazandırıyor. Sağlık açısından da çok önemli. Moral sağlığımız, psikolojik sağlığımıza çok iyi geliyor. Herkese tavsiye ederim, bu tür gönüllü çalışmalara katılsınlar. Hadi öyle. Ben Murat Kurt, Hollanda İHH adına Urfa'dayız. Burada çeşitli yardım çalışmalarında bulunuyoruz. Hollanda İHH ve Türkiye'deki partner kuruluşu Adil Paylaşım Derneği olarak geçen sene Aralık ayında Urfa'da 170 bin tane fidan dikimi gerçekleştirdik. Geçen sene ülkemizde çok fazla orman yangınları olmuştu ve ülkemizin orman varlığında ciddi bir azalma olmuştu. Hollanda'daki duyarlı gurbetçi kardeşlerimiz kampanya sonucunda oldukça duyarlı davranarak yardımlar vermişlerdi fidan dikilsin diye. Biz de Hollanda İHH olarak ülkemizde en az orman bulunan illerimizden olan Şanlıurfa'da 170 bin zeytin, çam, badem ağaçları gibi hem topluma da katkısı olacak ağaçları 170 bin fidan olarak Orman Bölge Müdürlüğü ile birlikte dikimini gerçekleştirdik. Bugün de 9 ay sonra gelip hem tabelalarımıza hem fidanlarımıza bakıyoruz, onları kontrol ediyoruz. Zaman zaman çeşitli projeler kapsamında Urfa'ya geldiğimizde bu kontrolleri yapacağız. Tüm hayırseverlerimizden Allah razı olsun. Biz onların yardımlarını takip ediyoruz.